Bir anket başlattım. Hem Instagram hikayeler kısmında hem de YouTube gönderiler kısmında paylaştım. En sevdiğiniz Hulk hangisi diyerek üç tane Hulk gördük zaten şu ana kadar. Üçünü koydum. Tabi aralarında en sevilen Hulk The Incredible Hulk oldu. Peki size şunu sormak istiyorum. The Incredible Hulk'taki Hulk en çok sevilirken niye diğer Hulk'lar daha az seviliyor? Ben şahsen üç Hulk'ın ayrı ayrı özelliklerini seviyorum. Mesela ilk başta çıkan Hulk'ın boyunu daha çok seviyorum. Bir de hızlı koşmasını seviyorum. Bana daha güzel hissettiriyor bu konuda. The Incredible Hulk'ta ise bu konu bende güç olarak. En güçlü The Incredible Hulk'taki Hulk'ı düşünüyorum ki muhtemelen hepimiz böyle düşünüyoruz. En sondaki çıkan Profesör Hulk ise en zekisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü aralarında kendi sinirine hakim olabilen ve okuyup araştıran tek onu görüyoruz. Ben her bir Hulk'ın böyle böyle farklı karakterlerde farklı özelliklerini seven birisiyim. Size Marvel filmlerinin hepsini inceleyeceğim hakkında söz vermiştim. Ancak Hulk Marvel'a tamamen ait olmadığı için bir tereddütte kaldım. Ama bu şu anlama gelmiyor. Hulk tamamen Universal Pictures'a ait değil. Hulk'ın yüzde ellisi Marvel'a ait, yüzde ellisi Universal Pictures'a aitti. Bu senelerde Hulk'ın haklarını daha yeni Marvel satın aldı. Yani şu ana kadar yapılmış üç tane Hulk gördük, karakteri gördük. Zaten birisi yan karakterdi Profesör Hulk. Diğerlerine spin-off bir film çekildi. Ancak altını çizmek isterim ki bu filmler Marvel'a ait filmler değildi. Marvel kendi istediğince yüzde yüz haklarına sahip olarak bir Hulk filmi çekmedi şu ana kadar. Ben de o yüzden Hulk'ın incelemesini yapıp yapmamama da kararsız kaldığım için bu videoda şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bundan önce bir Hulk filmi daha çıktı. iki bin üçtü sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Onun incelemesini yapayım mı? Bunu yorumlarda belirtirsek en azından yol haritamızı ona göre şekillendirebiliriz. Yoksa direkt diğer Marvel filmine geçiş mi yapalım? Bunu da yorumlarda konuşursak sevinirim. Marvel'ın da emeği var demiştim ya. Filme bir tane Marvel karakteri ekliyor. Hulk'tan ayrı bir şekilde. Filmin başına Tony Stark adının geçtiğini görüyoruz.
Alım emri Stark Sanayi Amerikan ordusundan onaylandı.
Filmin sonunda ise Tony Stark'ın kendisinin geldiğini ve ekip kurmak istediğini görüyoruz. Ve film burada noktalanıyor.
Stark.
General, bizim ekip toparladığımızı söylesem ne derdin?
Biz de kim?
Yani Marvel kendi karakterlerini bu filme dahil etmeyi unutmuyor asla. Filmin yönetmeni bu filmi tek bir kere izleyip bırakmanızı istemiyor aslında. Bu filmi ilk defa izliyorsanız şöyle diyebilirsiniz kendi kendinize. Bu adam bir şeyden dolayı sinirlerine hakim olmaya çalışıyor ve eğitimler alıyor.
Bu adam acaba niye eğitimler oluyor? Niye sinirlerine hakim olmaya çalışıyor?
Melhor para controlar o medo, é a melhor coisa que você pode fazer para ter um entendimento do seu
Demek kızınca çok kötü oluyorsun.
Arkasında yatan unsur ne diye bir düşünüyorsunuz aslında. Çünkü ben bu filmi ilk defa izliyormuşum gibi davrandım. Böyle ilk izleyenlerin tepkisi ne olurdu diye. Ben gerçekten ilk izleme tepkimde böyle tepki verdim. Tabii arkasında Hulk'ın ortaya çıkmasından dolayı böyle olduğunu fark ettim. Size şimdi üç tane karakter göstereceğim. Bu karakterleri Marvel'ın ilerleyen yapımlarında da göreceksiniz. Birincisi Stan Lee. Zaten Stan Lee'yi iki bin on sekize kadar olan tüm Marvel yapımlarında cameo sahneleriyle görüyoruz. İkincisi General Thunderbolt.
Asker mi değil mi görmek için beklemeyin.
Bunu da Kaptan Amerika'nın dördüncü filminde göreceksiniz.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Diğeri ise Abomination. Abomination karakterini zaten She-Hulk dizisinde tekrardan karşımıza çıkıyor. Ben bunlar zaten ilerleyen kısımlarda tekrardan değineceğim. Bu filmi izlerken şunu fark ettim. Bu filmde Bruce Banner'ın yaşadığı kötü olayları gördükçe onunla ister istemez bir bağ kuruyorsunuz. Kendinizi onun yerine koyuyorsunuz. Bence filmi izlettiren en büyük unsurlardan birisi sizin onunla bir bağ kurmanızdır. Karakterlerle bir bağ kurunca daha çok filmi seviyorsunuz ve daha çok izleyesiniz geliyor. Bir de bunun yanı sıra filmdeki görsel efektler de filmi izlettirmekte büyük bir başarı sağlıyor. Şahsen ben her Hulk'ı gördüğümde bu abi gibi seyrettim filmi. Ben bu filmi izlerken kendi kendime şöyle dediğimi fark ettim. Artık sal şu içindeki siniri de göstert bize gerçek Hulk'ı. Göstert bize o yeşil devi dediğimi fark ettim sürekli filmde. Sizler böyle diyor musunuz? Böyle sürekli Hulk'ı görmek, onun dövüşlerini görmek. Bence ben bu filmi bu yüzden seviyorum. Muhtemelen hepimiz de bu yüzden Abomination'la Hulk'ın dövüşü için seyrediyoruz bence. Sen hangi nedenlerle seviyorsun? Yorumlarda belirtebilirsin sen de güzel kardeşim. Bir de filmin yönetmeni Hulk'ı ilk bir saatte göstermediğini fark ediyorsunuz. Ki bence öyle daha güzel. Çünkü insan bilinmeyenden korkar. Felsefesini bu film işliyor. İlk bir saatte neyle karşılaşacağınızı bilmediğinizden dolayı ister istemez o gerilimi siz de şahitlik ediyorsunuz. Siz de tanıklık ediyorsunuz. Bu filmde şunu fark ediyoruz. Hulk'ın asla durdurulmadığını görüyoruz. Hulk'a ses dalgaları geliyor. Ancak yine de durmuyor. Yani buradan çıkarılacak ders aslında şudur. Hulk'ı kimse durduramaz. Bunu deneyen de karşısında duramaz. Film bunun mesajını vermekte büyük bir ustalık sağlıyor, büyük bir başarı sağlıyor aslında. Filmi sevmemiz onun kusursuz olmadığı anlamına gelmiyor. Tabii ki de her filmin kusuru olduğu gibi tabii ki de yüzde doksan için geçerli, her bir film için geçerli değil. Çünkü bu filmin de hatası var. Örneğin Flash yutma sahnesinde ki bence bu sahne o kadar çok mantıksız ki.
Bu verileri geri almam gerekiyordu da.
Yuttun mu?
Yuttum. Mecburen.
Bir, o flash'ı nasıl yutabiliyorsun? Bu bir. İki, o flash'ı nasıl çıkartabiliyorsun? Üç, ıslanmadı mı? Nasıl tekrardan kullanabiliyorsun? İşte bu sorular bana açıklanmadığı için filmin yönetmeni tarafından, filmde bunu göstermedikleri için bana mantıksız geliyor ve ben bunu o yüzden eleştiriyorum. Bir de ben şunu anlamadım. Sürekli televizyonlarda Hulk, Hulk, Hulk deyip duruyorlar.
Resmen Hulk gibi bir şey.
Esrarengiz halkla ilgili.
Gençler de bahsediyor, iki tane genç televizyonda. Hulk ismi bu televizyondaki iki gençten mi çıktı yoksa önceden bir Hulk'la tanışmışlığı mı var? Hulk ismini Bruce Banner kendisi belirlemedi mi? Veya o canavara dönüştüğünde Hulk diye kendisi koymadı mı? Yoksa dışarıdaki gençler mi koydu o Hulk ismini? Ben bunu merak ettim. Cevabını göstermediler filmde. Eğer bu cevabı bilen varsa yorumlarda konuşursak sevinirim. Ve her süper kahraman filminde olduğu gibi bir süper kahramanın bir zaafı vardır. Teması bu filmde de işleniyor. Hulk'ın zaafı olarak bu kadın karşımıza çıkıyor.
Benimle kal. Bana bak. Gözlerime bak.
Bu kadın ona ne derse onu yapıyor. Sakinleş dediğinde sakinleşiyor ve onun dediklerinden çıkmıyor. Bunu fark ediyoruz. Ve ben kendi kendime düşündüm, taşındım. Dedim ki bir süper kahraman yapsalar ve hiçbir şey zaafı olmazsa, hiçbir şekilde durdurulmasa nasıl olurdu sizce? Bence mükemmel olurdu. Durdurulmaz olurdu. Ben onun filmini izlemeyi isterdim, öyle bir karakteri. Ve videonun başında da dediğim gibi hepimizin bu filmi izlemesinin altında yatan sahne ve herkesin akıllarında kalan sahne bence kesinlikle bu sahnedir. Ki zaten bu sahnenin güzelliği ve görsel efekti filmi izlettirmede en büyük unsurlardan birisi olarak karşımıza çıkıyor bence. Benim diyeceklerim bu kadar. Bundan sonraki Marvel videomuz, Marvel filmlerini inceliyoruz videomuz, Hulk'ın iki bin üç yapımı mı olsun yoksa The Incredible Hulk'tan sonraki bir Marvel projesi mi olsun, Marvel filmi mi olsun? Bunu yorumlarda da belirtirseniz ona göre bir yol haritası çizeceğim. Eğer siz belirtmezseniz ben kendim seçeceğim ve ona göre bir inceleme çekeceğim. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkesin bayramı kutlu olsun.